Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sıra ellerimize aldık bezleri, <laughs> süpürgeyi de aldık. Bugün önemli bir iş yapacağız şimdi. Ev temizliği. Her şeyden önemli. Yasin şimdi burayla süpürgeyle şeyini alıyor. Ben de bezle bir sileceğim. İyice parlatacağız burayı. Bugün temizlik günü. Kolay değil evin temiz olması, tesadüf değil. <laughs> Bugün hafta sonu. Hafta sonu evi şöyle bir temizleyelim dedik. Şunu en iyisi komple şöyle bir dürelim yolluğumuzu. Hatta bunun üstüne iyice aldın mı sen?
Almadım, ona gelmedi.
Ha, üstünü aldım. Neyse üstünü alalım. Getir. Silme işlemi yarıda kaldı.
Şimdi bu.
<laughs> Üstüne iyice bir al.
Neyse. Evet. Yoğurduğumuzu komple aldığımıza göre hemen burayı toparlayalım.
Temiz olanı kenara koy. Hop.
Dolabımızı da bir çekelim. Ulan bu bayağı <laughs> doldurunca bayağı ağırlaşmış.
Oo, işte. Allah Herkül mü bu çocuk?
Ne düştü? Bir şey düştü tam.
Aa, ayağı çıkmış öyle oldu.
Nasıl çıktı o ya?
Bir kaldır. Şöyle mi? Kaldırsana.
Hemen köşeye de koyalım. Şurayı komple iyice bir silelim.
Şunu bir kaldır şöyle.
Bayağı da temiz. Tüh. Nasıl kaldırdıysam ayağı falan çıktı. <laughs> Kucaklamama da.
Tamam.
Şimdi şuraya kadar hemen bir daha silelim. Kurulama bezimiz silin. Bir de tek tük kaldı. Şurayı kurulayalım. Şuraya kadar. Şimdi şuraya şunu çekelim. Bakın parladı. Zaten temizdi. <laughs> İyice tertemiz kaldı.
Evi demir koruyoruz.
Tozunu şeyini iyice aldık. Bizim haftada bir yapmaya çalışıyoruz böyle iyice.
Gün içinde de gırgırla <laughs> aynı diyor.
Haftada bir. Böyle süpürge tutunca her gün falan <laughs> tutuyor sanma.
Yok, her gün süpürge tutulur mu?
<laughs> Gırgırla genelde böyle haftada bir de süpürgeyle iyice temiz.
Yolluğumuzu. Neyse bunu kenara alalım silmeden önce. Şuralar şey yaptıktan sonra sereriz. Burada bir dursun. Koca halımızı alalım şimdi, halımızın üstünü. Süpürgeyle bir alalım. <laughs> Bir de bu açıdan. Ha, şey, alkol çeker. Şu aralara çok giriyor mu?
Kameranın açısından çık. Evet arkadaşlar, halının rengi bile değişti sanki. <laughs> Evet, şimdi geldik kanepemize. Onun da şuralarını bir alalım. Al Yasin.
Sırayla.
<laughs>
Bir ya.
Bizde işler sırayla da hep ben kameranın arkasına geçince <laughs> bazen. Evet, koltuklar da tamam. Şimdi yastıklarını dizelim biraz. Bunlar kolluk. Şöyle güzel. Bunu şişirelim. Bunlar ne işkenceler çekiyor. <laughs> Bazen ben tarafından bayağı işkence çekiyor. Yastıkcağızlar. Bazen ikisini bir kullanıyorum arkama. Bazen <laughs> yatarken ooo bu ne?
Yatıyorum.
Bu yerde miydi?
Yo.
Bu bayağı bir nemlenmiş ya.
Bilmiyorum.
Islak gibi bir yerde miydi acaba? Nemlenmiş. Allah Allah, dokan oğlum. Ha şey. Tamam. Çamaşırlarımız vardı kurusun diye serdiydik.
Ha, ondan.
Ondan biraz ıslanmış. Ben de ne olmuş bu? Dedim. Hı.
Ha, bunlar da bizim ısıtmalar.
Çamaşır için dışarı. Onları koltuğa serin diye verdi ablalar. Biz koltuğun rengi böyle uyumlu geliyor bize, hoşumuza gidiyor.
Bunlar
Bozulmasın dedik. Üçüncü seriyoruz altımıza veya üstümüze battaniye veya altımıza, güzel, sağ olsun ablamız.
üşüyünce bunlar şey. Bir şey izlerken onları <laughs> örtünüyor, izliyoruz.
Evet, yolluğumuzu da serelim Yasin. Tamamdır bu odaya. Bu da bizim televizyonluk. <laughs> Televizyonluk olarak kullanıyoruz onu. Yani bilgisayar koyuyoruz. Yemek yerken veya normal otururken bazen. Şu sıralar Yasin <laughs> yoğun. <laughs> Beraber oturamaz olduk.
Aynen. Program çalışıyorum.
Pek öğreniyor işini. Photoshop, Photoshop şey.
Dersler, sınavlar yaklaştı, yoğunlaştı.
Sınavlar da yaklaştı. Aynı evde bazen birbirimizden uzak. <laughs>
Görmüyor.
Ne yaptın? Ters yaptın Yasin, ters.
Dur dur. Şurayı bozdu.
Ay Yasin ters yaptın, ters.
Çözülür.
He.
Hop.
Böyle iyice düzgünce ayarla. Yamuk olmasın. Dışına taşmasın.
Abim simetrici.
<laughs> Bak şu alın da şurası yamulmuş, duvara biraz çıkmış sanki. <laughs>
Hangi?
Şu ayağının olduğu yer.
Heh, oldu, aç. Dolap mı kucaklarken?
Bana kendini salıverdi. <laughs> Kucaklanacağım ben. Şimdi dolap şey oldu. Dolabı köşesine çekelim. Anam ha, buldum ben neden olduğunu, dur. Dolap kucaklarken kolum için. Dur sen de. Öyle. Lan. <laughs> Neyse şuradan.
Tutmuyor ki.
Alttan tut, alttan. <laughs> Oğlum ne yapar?
Devireceğiz lan.
<laughs>
Keşke bunu oynatmasaydık.
Hop.
Biraz daha.
Kolumu çizmişim az önce kaldırırken. O yüzden.
Herkül kaptan mı?
Hı.
Heh, köşesine girsin.
Hı.
Ben de.
He.
Mavişi.
Hı. Tamam, tamam. Bu da bizim valiz. Yatakları serince öbür <laughs> önce ne bulduysak öbür odaya atıyorduk. Yatakları sıyırdık orayı güzelleştirince.
Şimdi bu oda bitti.
Bu odayı bitirdik. Sehpamızı da yerine koy.
Evet, odamız bitti. O da biraz karanlık çıkıyor çünkü ışık herhalde az geliyor. Bir de daha gündüz ya. Gündüz perdeyi açsak bu sefer de orası parlıyor arkadaşlar. O yüzden perdeyi açmadık.
Video çekelim.
Video çekiyoruz diye. Evet, bura tamamdır. Maşallah pırıl pırıl oldu. İçimiz rahatladı. Şimdi diğer odamıza geçelim. Set time Yasin yorganları. Yorganlar <laughs> kalktı.
Kalpli yatağına bak.
Buraya Yasin'in teknoloji köşesi. <laughs> Orada benim.
Bura benim çalışma köşem. Hem ders çalışıyorum hem uyuyorum, her şey burada. <laughs> Yok. Ya biraz çirkin oldu.
Yasin ne beceriksizsin ya. Yasin yorganla cebelleşiyor.
Çaktırma.
<laughs>
Bir şey olmuyor.
Aplik de çarşafı var.
Bak. Sevgi dolu olunca ya çarşafım da kalpli kalpli.
<laughs> Şuraya koyalım da benim bir deneyim var. Benim becerem. Burayı da tamamladık mı? Zaten burada bayağı temiz. Yataklarımız.
Benim yorgan da çiçekli. <laughs> Sevgi.
Yasin'in yat. Şey bu.
Çiçekleri çok sevince
Yorganlar biraz büyük herhalde.
ondan oluyor ya.
Tam oturmamış çarşafımıza herhalde. Hı.
Benim suçum değil. Ne demek? Benim oğlum. Benim yok. Haydi bakalım.
Dışarıda tadilat inşaat var. Hı.
Beceri. Keyif benim çirkin oldu ya.
Böyle. Neyse bir şey olmaz. Normalde böyle köşede altta durur. Yorganlarımız bayağı kalın. Evet. Şimdi halıya tutalım. Şuraları da silelim, tamam mı? Burada pek bir şey yok. Sen niye yukarı koydun? <laughs>
Yukarı.
Yukarı konmaz, aşağı konur normalde.
İyi. Bir şey olmaz.
Yurtta kalmadığım belli. <laughs>
Ben hep evde olunca
Ya <laughs> serme yatakta yatınca.
Yatakta kalmam.
Şunu aşağı çek de bitirelim hadi temizliğimizi. Daha akşam oluyor arkadaşlar.
Ne bunu mu?
Yemek derdi de var ya.
Ha aşağı.
<laughs> Kadın olmak zor.
Ha aşağıda yukarıda diyor ama.
<laughs> Evde kadınlar. Sil sil. Oraları da sil. Evet, yatakları iyice düzelttik. Çarşaflarımızı, marşaflarımızı.
Ondan eser yok.
Olsun olsun.
Hı.
Böyle yapmazsak olur eser. Hasan'ı da sil.
Masaya ne?
<laughs> Masamı.
Masa modern arkadaşlar. <laughs> Açılır kapanır.
<laughs> İyi oldu ya oraya iyi.
Wow.
Hop devirme la. Ne atan? <laughs>
Şimdi ne başlayayım?
Ağrı yattı ya. Şu halıya da bir süpürge tuttuk mu? Önce yatak mı arası verdik.
Yataklar da güzeldi. Sıra
Burayı yaptık. Arayı yaptık, temizledik, süpürdük. Burada ne var? Burada da Yasin'in patates çuvalı var.
patates var.
Maşallah hala bizi yarı yolda bırakmadı. Bize olan desteğini sürdürüyor.
İyi ki getirmişiz aslanım.
<laughs> Şimdi mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Mutfakta bizi bekleyen bir daha bulaşık var. <laughs> Kadın olmak zor. Allah annelerimizi, eşlerimizi çok iyi anlıyoruz şu an. <laughs> Kadın olmak zor, Allah var. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Bizi buraya kadar izleyen bütün izleyicilerimize teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Biz şu bulaşığımızı bir yıkayalım. <laughs> Bay bay.